Adeta böyle kürsüye davet eder, kucaklar. Bugün en başarılı olan sensin der. Sizce ne yaptı o? O cevap verir, der ki ben bugün bir karı koca arasını bozdum. Hmm. Bir karı koca arasını bozdum deyince iblis, büyük şeytan onu kucaklar. Bugün en önemli işi yaptın der. Çünkü bakın, küçük yaştan itibaren okullarda öğretilir. Toplumun en küçük yapı birimi ailedir. İki kişiden bir araya gelir çekirdek aile. Şeytan bu iki kişinin arasını bozdu mu büyük başarı elde etmiştir. Ailenin tabii ki çok daha farklı konumu var ama siz arası bozulan ikişer kişileri hep düşünün. Akrabalardan arası bozuşan, bozulanlar, iş arkadaşlarından arası bozulanlar, komşulardan kavga gürültü gidenler. Hep kimi mutlu ediyoruz? Hep şeytanı mutlu ediyoruz. Şeytan konuşulurken asla unutulmaması gereken başka bir şey daha var. O da nefsimizdir. Asla unutmayalım. Çünkü şeytan, sohbetimizin başında dedim ki insanoğluna böyle çok zoraki bir şey yaptıramaz. Şeytan içimizdeki nefsi kışkırtır sürekli. İsmail Hakkı Bursevi Hazretlerinin bir cümlesi var. O şöyle sorar ve cevabını verir. Acaba şeytan mı daha tehlikelidir yoksa nefis mi daha tehlikelidir? Nefis dediğim şey, o da başlı başına bir sohbet konusudur ya, hepimizin içinde var olan, keyfiyeti, nasıllığı tam manasıyla izah edilemeyen bir şey. İsterseniz şu anda ben konuşuyorum ya, o arka planda sizin düşünce dünyanızı şekillendiren şey olarak birazcık düşünün. Farklı farklı yorumlayanlar da olur. Ama Kur'an-ı Kerim bize bildirir ki nefis innen nefse le emmâratun bissû, insanlara hep kötülüğü emreder. Zapturapt altına alınması gerekir nefis. Nefis azgın bir ata benzer, onu terbiye etmek icap eder. O azgınlaştıkça dışarıdan birisi de ona çünkü sürekli fısıltılarda bulunur. O da şeytandır. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri'nin bu sorusuna ne dersiniz? Acaba şeytan mı daha tehlikelidir, nefis mi daha tehlikelidir? Bilmiyorum da biz cemiyet olarak şeytandan çok korkarız. Şeytan deyince insanoğlu sanki karşısında zaten daha yarışın başında mağlup olmuş bir varlık düşünür. Öyle değildir, bakın konuşacağız. Sonra Bursevi Hazretleri şöyle cevap verir. Bilin ki nefis şeytandan daha tehlikelidir. Çünkü iblisi de şeytan yapan nefsidir. İblis bir cindi. Hem de kitaplarımız öyle yazar, Cenab-ı Hakk'a çok ibadet eden, çok alim bir cindi. Hatta öyle de eklerler, bu ibadetleri sebebiyle insanoğlunun da böyle bir kabiliyet ve potansiyeli vardır. Meleklerden daha üst bir mertebeye yükselmiştir. Ama neye mağlup oldu? Nefsine mağlup oldu. Adem Aleyhisselam yaratıldığında İblis dedi ki ben ondan daha büyüğüm. İblis dedi ki bende olması gereken vasıfları neden ona veriyorsun? Allah-u Teala'ya böyle seslendi. O sesi ona işte içinden fısıldayan nefsiydi. O nefsane uydu, böyle seslendi. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden kovuldu, şeytan ismini aldı. Şeytan kovulan demektir. O yüzden ben her nef- şeytandan bahsederken biz de içimizde var olan onun bir ortağı nefsimizi hesaba katalım.